Bahar Hanım nasılsınız?
Merhaba.
Sizi Nişantaşı'nda görüyoruz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz şu sıralar?
Tatildeyim. Sezon bitti.
İstanbul'da mı tatildesiniz? Tatilde Bodrum'da olmanız gerekir ya da Bodrum Çeşme.
Evet, doğru.
Ne yapacaksınız?
Biz İstanbul'dayız.
Oralara mı?
Ha.
Burada tatil yapıyorsunuz. Ne var ne yok şu an? TV programı vardı, o bitti. Şimdi yenisi mi olacak?
Evet.
Ne olacak?
Söyle.
Evet.
Mesela ne olacak?
Sürpriz olsun.
Biz hani şunu sorsak size, mesleğiniz ne diye sorsak, oyuncu veyahut da modellik veyahut da fenomen
Öğrenci derim, öğrenci derim, evet.
Öğrenci.
öğrenci.
Evet.
Eğitime devam mı ediyorsun?
Ben gencim zaten biraz. Ama genç yaşta ünlü olduğum için şöyle bir algı var. Ben yaşlı bir kadınmışım gibi, öyle bir şey yok. Benim yaşıtlarım hala üniversitede, ben de üniversitedeyim yani.
Hangi bölümdesin?
Ha, ben gereksiz çalıştım. Çalışmama gerek yokken çalıştım. O kadar.
Ne yaptınız mesela çalışırken?
Yani işte o gazetecilerle falan magazin programı sundum biliyorsunuz ki.
Ha, anladım. Hı.
En son onu yaptım.
Peki yani geç başlasaydım bu işlere dediğin oluyor mu yani? Hani hata yaptım yani şimdi başladım.
Yok hayır, bence zaten ünlü olmanın yaşı 17, 16 diye düşünüyorum ben. Erken ünlü olmak bence bir avantaj. Çünkü yaş ilerledikçe insanın ışığı sönüyor diye düşünüyorum.
Ünlü olmak nasıl bir duygu? İyi mi kötü mü?
Yani ünlü olmak şöyle bir duygu. Örneğin Nişo'ya gelirsin, Nişantaşı'na gelirsin, alırsın gidersin ya. Ben de bir de çekiyorlar yani, öyle bir duygu. <laughs>
Keşke ünlü olmak için hiç şey yaptınız mı böyle hani taviz verdiniz mi? Nasıl söyleyeyim hani çok mu çalıştınız yani uyumanız gereken uyumadınız mı? Yoksa okula gitmen gerekirken gitmedim böyle tavizler verdin mi ya da böyle şeyler yaptı mı?
Ya hayır, ben okula hala devam ediyorum ve zaten okula gitmeyi sevmiyorum. Yani akademi başka bir şey.
Akademi başka bir şey.
Yani ünlü olarak da akademiye devam edebilirsiniz. Engel değil. Yani ünlü oldum okumuyorum'a inanmıyorum. Ünlüyüm, okuyorum. Why not?
Peki bu popülerliğini hangi kanalda kullanmak istiyorsun? Dizi oyunculuğu mu, TV programı mı, internet mi, fenomenlik mi nedir yani senin için? Hedef.
Ya şöyle, benim için her zaman ben kendime yatırım yaptım. Hep kendimdim.
Yani çalıştığım bütün işlerde de hep kendim ön plana çıktım. Bundan sonra eğer bir dizi oyunculuğuysa da ya ünlü olan şey benim karakterim olduğu için yani bilmiyorum, bana gelen teklifler de hep benle ilgili oluyor. Yani beni öne atmak için oluyor. Onun için işte ya bir masada kendi yorumlarımı söylüyor oluyorum ya da şimdi yine yeniden moda yarışmaları başlıyormuş. İşte onunla ilgili görüşmeler var ya da yine öyle kendi stilimle ilgili olacak diye tahmin ediyorum. Bence eğer film ve oyunculuk olursa da herhalde komedi filmi olur. Yine kendimi oynarım herhalde. Yani benden vazgeçmezler diye düşünüyorum. Benden başka bir şey olmamı istemezler herhalde. Benden kendim olmamı isterler çünkü insanlar bunu seviyor. Siz de bunu seviyorsunuz.
Anladım.
Ben de açık kaldığı sürece de konuşurum öyle. Diğerleri gibi değilim, hiç gitmem yani konuşmayı sevdiğim için.
Ne güzel ya, konuşun canım bizim bize.
Bu böyle 2 saatlik bir film olabilir. <laughs>
Yok, o kadara gerek yok da.
Bir şey sorun yani sosyal medyada paylaşımlar yapıyorsunuz. Bayağı da dikkat çekiyor. Ultra lüks bir yaşantınız var. Hani sosyal medyada gördüklerimiz.
Yok ya, çok daha bence lüks yaşayanlar vardır diye düşünüyorum. Ben kendimi ortanın iyi sınıfı olarak görüyorum açıkçası. Ya tabii ki hani istediğim her şey oluyor yani. Ama bence çok daha lüks yaşayanlar vardır herhalde.
Hani varlıklı bir aileden mi geliyorsunuz demek istediğim o aslında. Yoksa kazanıp da mı harcıyorsunuz?
Ya araştırın bakın, zaten babamın da adı artık Google'da çıkıyor. O da ünlü olmuş biraz sayemde. Ya biz şöyle bir aileyiz. Yani bizim ailemizde örneğin 6 kişi var, 6'sı da çalışıyor. Anladınız mı? Yani çalışkan bir aileyiz. Böyle tam bir Türk ailesiyiz yani. Türkler çalışkan oluyorlar. Herkes çalışıyor bizde. İşte onun için bizi çok kriz etkilemedi diyebilirim.
Hı. Mesela paranızı kendiniz mi harcıyorsunuz? Yani kazanıyorsunuz yoksa aileden, baban, anneden
Ya arkadaşlar tabii ki kazanıyorum. Yani şöyle düşünün. Ben şu ana kadar 3 kanalda 3 işim vardı benim.
bir destek alıyor musunuz?
5 sene çalıştım. Hepsinde biz reytingde birdik yani. Hani bu bir emek ve bana da bunun karşılığını veriyor insanlar. Ama ben hani hiçbir zaman kendi başarılarımla övünmedim. Sanki hep böyle sanki işte yani evet ben başarılıyım onu soruyorsanız.
Evet. Komedi.
Ama başarı ve para aynı şey mi onu da bilemeyeceğim. Ben hem başarılıyım hem de zenginim.
Hı hı.
Beklediğin gibi bir dünyayla karşılaştın mı hani mesela şöhret olunca? Hani daha önceki tahminlerin dışında bir şeyle karşılaştın mı?
Ya ben şöhret olunca şöyle bir şey oldu. Benim çocukken takip ettiğim meşhur insanlar bana meşhur gibi gelmemeye başladılar. Çünkü çok kısa zamanda öyle, öyle kapattım ki. Artık şimdi Google'da, TikTok'ta, sosyal medyada hep kendi videolarımla karşılaşıyorum. Yani kendime sadece Elon Musk'ı rakip görüyorum diyebilirim. <laughs> Çünkü gerçekten herkesin network'ü bir yerde. Bir dizi oyuncusunun, bir şarkıcının, bir TikToker'ın, bir influencer'ın bir yerde. Ama ben her yerdeyim.
Peki
Bak karşıdan bile bizi çekiyorlar yani.
evet.
Anlatabiliyor muyum?
Çok güzel. Tanınıyorsunuz canım. Mesela ünlü olmak isteyen ya da bir tanınmak isteyen ya da bir oyuncu olmak isteyen sizin yaşınızdan daha ufak insanlar da var. Özenen insanlar da var. Onlara böyle tecrübelerinizden kaynaklanarak neler anlatmak istersiniz? Ne yapsınlar, ne yapmasınlar?
Bence kesinlikle orijinal olsunlar. Çünkü taklit edilmek çok önemli bir şey. Ya artık markalar da yani bu sistem üzerinden ilerliyorlar. Unique bir şey yaratmak ve bunun taklit edilmesiyle herkes para kazanma çabası içerisinde. Siz de ünlü olmak istiyorsanız buna eminim paraya çevirmek isteyeceksiniz ve bu yüzden yani taklit edilmek zorundasınız. Yani sürümden kazanmalısınız, videolarınız yayılmalı. Dolayısıyla unique olmalısınız. Diğer insanlarda olmayan şeyler olmalısınız ki insanlar sizi taklit edebilsinler diye düşünüyorum. Zaten benim hayran kitlem benden çok genç insanlar olduğu gibi çok yaşlı insanlar da var. Benimle eğleniyorlar. Ben de kendimle eğleniyorum. Hep birlikte eğleniyoruz. Teşekkür ediyorum.
Anladım. Peki anlatmak istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani anlatmak istediğim başka bir şey. Kendimi çok seviyorum. Hayat çok güzel. Bu kadar.
Peki bir şey soracağım. Şunu sor. Özellikle bu tarz bilerek mi konuşuyorsunuz yoksa normalde de hani çocukken de mi böyle konuşuyordunuz yani böyle kelimeleri böyle.
Yo yo yo. Yok hayır. Şimdi şöyle ben çok ince sesli bir çocuktum. Yani çocukken bile sesim diğer çocuklardan daha inceydi yani. Hani hep konuşuyorlardı. Büyüyünce de bu yine aynı devam etti. Sesim daha ince. Ama şu an ince mi bilmiyorum çünkü çok gürültü var. Sizin için bağırıyorum. Biraz böyle bağıra bağıra konuşuyorum. O doğal değil tabii.
Tamam, süper.
Şu an bağırmak zorundayım. Siz anlayın diye.
Yani şu anki haliniz sizsiniz yani.
Evet, ben şu an çok doğalım. Nasıl çıkıyorum bir...
Komedi
Ya ben komik olmayı seviyorum. Bence gülümsetmek sünnet. Ben çok gülümsetiyorum insanları. Ya çok da mutlu bir hayat yaşıyorum. Herhalde çok sevap işliyorum, bilmiyorum ama bu benim doğal halim. Ben evde de çok komiğim. Yani benimle şu kutuda kalsanız size eğlenceli gelir yani. O derece eğlenceli.
anladım. Peki
Arkadaşlarım da beni o yüzden seviyorlar zaten. Bir Bahar Candan takıntısı var. Bunun nedeni eğlenceli olmam diye düşünüyorum.
Peki o zaman birkaç tane de magazin sorusu soralım. İki tane bitirelim. Bilmiyorum duydunuz mu? Diyorlar ki erkekler ne kadar isterse istesin çapkınlık yapamaz. Kadınlardır çapkın olan, buna müsaade eden yani yemeğe gitmeyi, beraber vakit geçirmeyi sağlayan kadınlardır. Çapkın olan kadınlardır derler. Doğru mu?
Bence doğru değil. Bence kadınlar toplayıcıdır, erkekler avcıdır diye düşünüyorum. Bence mutlaka erkekler çapkınlık yapıyor. Kadınlar da durum değerlendirmesi yapıyor diye düşünüyorum.
Tamam.
Bir de şey soralım. Mesela
Saran.
Aleyna Tilki var mesela sizin yaşıtınız. O da şarkı şeyinde.
Evet.
Hiç tanışıyor musunuz? Konuşuyor musunuz? Var mı muhabbetiniz?
Yani Aleyna Tilki'yi tanımayan yoktur diye düşünüyorum.
<laughs> Ya bir yakınlığınız var mı?
<laughs> Ben de tanıyorum.
Bir yakınlığınız oldu mu dedim. Yani
Yani hayır, yakınlığım yok. Onu biraz salaş buluyorum. Yani bana çok zıt vibe'larda. Yani herhalde arkadaş olsak iyi anlaşamayız diye düşünüyorum. Çünkü herhalde benim gittiğim yerlere o gelmek istemez. Herhalde ben de onunla yani anlatsam herhalde bana böyle uzaydan mı geldin falan der diye. Onunla çok bir şey paylaşamayacağım açıkçası.
hayranlarınız da burada bekliyor.
Tamam.
Mesela teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hemen.
Sağ olun.
Evet.